Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Cauldrons of War serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada yapacağımız ilk önemli şey Leningrad'a odaklanmak. Çünkü Leningrad'ı mutlaka düşürmemiz lazım. O yüzden şöyle Leningrad cephesine doğru bir bakalım. Ee, burada zaten neler olduğuna bakmıştık galiba biz ya. Çünkü bu adamların cepheye geldiğini hatırladım şimdi. Ama biz ne yapacağız? on altıncı ordu arkada kalmış. Yerine çakılmış. Yerine, yerine nasıl çakılmış olabilir ya? Yakıtı falan yok. He, yakıtı yok ondan. Tamam. Şimdi on altıncı orduya bir yakıt vereceğiz. Ee, ve saldıramıyor. Niye? Neden pin olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu anda. Onları o pinden kurtarabileceğimiz bir yöntem yok o zaman. Peki bunlar neymiş? Bunların da yapabileceği bir şey yok. dördüncü Panzer Grup B kaldı o zaman. Panzer Grup B. Sizin merminiz yok. Size de şöyle bir destek verelim Airlift'le. Ve yarın bakayım atlara. Sovyetlerin sadece organizasyonunu bozduk. Felaket. Yani bunlar milis değil mi? Bu milisler nasıl dayandı Panzer dörtlerin saldırısına? Pardon, dördüncü Panzer Ordusu'nun saldırısına. Sadece bir puanımız var. O yüzden yapabilecekleri bir şey de yok. Yani ne yapsak? Bombalayamıyoruz adamları. Heh, bunlar da top atışı yapabiliyormuş on altıncı Ordu. O zaman top atışı yapsınlar. Sovyetler bir tane zayiat verdi bari. Leningrad cephesi yani en kötü şekilde gidiyor şu anda. Peki Smolensk'e doğru giden yol burası. Buraya Sovyetler deli gibi birlik getirmişti. Hepsi rezerv durumunda. üç tanesi daha doğrusu. O zaman birincisi biz yine her zamanki gibi Panzer Grup iki ile başlayacağız ama. Hmm. Saldırı yapmak için yakıtları yok. Önce bir yakıt verelim o zaman. Sonra bir arkadan saldırı yapın. Ve Sovyetler hiçbir zayiat vermesin gene. Panzer Grup üç. Size de bir öncelikle bir yakıt desteği yapalım. Sonra bir yarma yapın bakayım. Panzer Grup üç düşmanın on üçüncü orduyu yardı ama tank zayiatı verdi. Yani şu anki durumda on üçüncü orduları kötü durumda. Kanatlarını yarmışız tanklar sayesinde. on üçüncü mekanize birlikleri iyi. Bunların hatları yarık ama saldırabilecek piyademiz var mı? Var. dördüncü ordu. İlerle bakalım. Yani on üçüncü orduya zayiat verip yok ettiler on üçüncü orduyu. Ancak operasyonda ilerleyemedik. Ve daha fazla puanımız yok. Şimdi savaş sonucu olarak iyi gidiyoruz aslında. Fazla zayiatımız da yok ama sorun Moskova'da çok uzaktayız. Ve tarih bayağı ilerledi. ilerledi. Şimdi Kiev cephesi.
Burada ya Panzer Grupp'a bir ile gene yaralım. Heh. Bak burada operasyon süper gitmiş arkadaşlar. Pek çok düşmanı yakalamışız. altıncı ordu geri çekilmiş ve hani pakete çevirmişiz adamları sonradan. Nehri de geçmişiz ve bu şekilde Sovyetler bayağı zayiat vermişler kısacası. dört top, üç piyade, iki organizasyon kaybetmiş durumda. yirmi dördüncü Mekanize Korp'un durumu önemli değil ama bu altıncı orduyu yok edersek Sovyetlerin savunan herhangi bir o piyade o şey ordusu kalmayacak. altıncı ordu saldır. Çok güzel. altıncı ordu da tanklarımızın etrafını çevrilip yok ettiği düşmanı tamamen haritadan sildiler. on yedinci ordu sen de saldır. O da düşmanın şu mekanize kolordusuna zayiat verdirdi. Başka saldırımız var mı? Yok. Ancak Kiev'in etrafına kadar geldik. Bundan sonrası zaten basit olacak bizim için. Çünkü fazla bir ordu yok. Romanya cephesi. Romanya tintin gidiyor ama güzel. Yenebildiler. on birinci ordu sen de dal. Saldır daha. Ya, Romanya cephesinde savaşı kazanıyoruz ama cidden ordunun itme gücü yok Roman askerleri olduğu için. Çok sıkıntı burası ya. Şimdi biz Kiev'i yensek mesela Romenler itmediği için hala buralara gitmemiz zor olacak. Finlandiya cephesi, Finlandiya'da büyük ihtimal aynen. Fin bunları halleder. Bir topla vurun. Sonrasında saldırabiliyor musunuz? Yeniden saldıramıyorsunuz. Mermi lazım. Hemen mermi verelim. Saldırın. Güzel. Sovyet birliklerini yok ettiler. üç piyade. Bir organizasyon dağıldı. Ve gelecek turda büyük ihtimal rahat rahat ilerleyebilecekler oradan. Tamam. İşimizi bitirdik. Little Corporal bu neymiş? İşler e, Führer'in hızlı ile istediği hızda ilerlemiyor diyor. Bundan dolayı ne yapmış? Sorun çıkartıyor herhalde. Evet. Bayağı sorun çıkartıyor. Her yerde eksi bir komuta puanı kaybediyoruz. Yani işler istediği şekilde ilerlemediği için <laughs> işlerin istediği bir şekilde gitmesine <laughs> engel oluyor Führer şu anda. Süper. Neyse. Şimdi yine aynı şekilde başlayacağım. Leningrad cephesi. Sovyetler şey yapmışlar. E, iletişimi yeniden sağlamışlar kaybettikleri birliklerle. Önemli değil. Dördüncü Panzer ordumuzun bir ordu eksiği var ama ne yazık ki yine saldırmak zorundasın ya. Ve sıfır zayiat verdirebildik. Süper. Şimdi buraya daha fazla asker göndermem lazım bir şekilde. Ya da böyle devam edeceğiz. Daha fazla asker gönderebileceğim bir yer yok. Heh. Tamam. Piyade ordumuz onlardan bir tanesine bayağı ağır zayiat verdirdi ve yok etti. Bir saldırı daha yapabilir mi? Yaptı ama pek çıkmadı. En azından Leningrad'a giden yolda bir tane milis ordusunu yok etmiş olduk. Şimdi merkeze geri dönelim. Merkezde Sovyetler bize karşı saldırılar yapmışlar. Ancak sadece kendileri zayiat vermiş. Bizim hiçbir zayiatımız yok.
O zaman adamlar böyle intihar etmişken bizim bunları iyi cezalandırmamız lazım. Panzer Grubu iki. Sana yakıt verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz. Bir dal bakayım. Süper. Şuradaki kırk yedinci kolorduyu yok etti. Başka saldırı yapabilecek birlik kim var? dokuzuncu ordu saldır. Yani çok fazla bir şey yapmadı ama olsun. dördüncü ordunun saldırı yapacak gücü yok. Hmm. Panzer Grubu üçün de saldırı yapacak gücü yok. En azından şöyle yapalım. Panzer Grubu üçü saldırıya hazırlayalım. Bu turda onlara yakıt verdik. Gelecek turda saldırabilsin. Ama yani dediğim gibi yine ilerleyemiyoruz orada. Kiev cephesi. Sovyetler Kiev cephesine asker yığmışlar. Geçen tur asker yok demiştik. Ancak şu anda çoğu rezervde bekliyor. O yüzden şöyle Panzer Grubu bir saldıramıyor. Tamam. altıncı ordu bir saldır. altıncı orduyla saldırıp bir kere şu mekanize kolordunu yok edebildik. Bu çok iyi bir haber. Çünkü piyadelerin yanında artık tank olmayacak. altıncı ordu bir daha saldır. Tamam. Biraz daha hayat verdik Sovyetlere. Bir top, bir organizasyon kaybettiler. Başka on yedinci orduda saldırsın. Tamam, başka bir şey çıkmayacak. Biz tank kaybettik. Onlar sadece organizasyon kaybetti. Hatta on yedinci ordu zor durumda. on yedinci orduyu dinlendirebiliriz. Evet, on yedinci orduyu rezerve alacağım arkadaşlar. Bir tur dinlensin onlar orada. Romanya cephesi artık inşallah bir şey yaparsınız. Değil mi? Heh, on birinci orduyu saldırttık ve Sovyet on sekizinci ordusunu kuşatma altına aldık. Başka ikinci Roman kol ordusu. Sen saldır bakayım. Biraz daha hayat verdirdi. Bir daha saldır. Yok edemiyoruz Sovyet ordusunu. Kaldılar orada öyle. Hiç bitmeyecek herhalde oradaki savaş ya. Yani o kadar üstüne olduğumuz bir savaş bu kadar uzun sürebilir herhalde. Finlandiya'nın iki kol ordusuna karşı Sovyetler mekanize kolordu göndermişler. Ne yapacağız? Mecburen topla vuracağız. Vurun topla. Nerede seçenek? Seçeneği göremiyorum ya. Heh. Saldırı yapamayız. Bir daha o yüzden mermi göndereceğim oraya. Mekanize kolorduya Sovyet piyade, Sovyet diyorum ya, Finlandiya piyadelerle saldırmak intihar. Bu arada Norveç cephesine geçen tur unutmuşum. Bu turda da çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok aslında. Şöyle bombalatsak bile yeterli. Bir şey olmuyordu zaten burada. Refit yapalım o zaman. Bir de breakthrough başlatalım, sonra bakarız. Şimdi bu gelecek turu da oynasak mı? Oynayalım. Öyle bitirelim. İtalyanlar saldırıya gelmişler.
Tamam. Bu çok iyi dedik. Çağırdık. üç Ağustos'a geldik arkadaşlar ve hala Moskova'dan kilometrelerce uzaktayız. Hani tarihe uygun bir şekilde bitirmemiz pek mümkün değil artık. Leningrad'a düşürelim bari ya. on altıncı Ordu. Panzer Gruppa dörde biz bir yakıt vermemiş miydik? Vermiştik diye hatırlıyorum. Hay Allah'ım. on altıncı Ordu burada da yok. O zaman şöyle bir yakıtını al. Saldır bakayım. Tamam. on altıncı Ordu Sovyet ordu, şey, milislerini yok etti. Ve ilerleyebiliyoruz artık. Tanklar siz de ilerleyin. Tamam. Bayağı bir ilerleme kaydettik cephede. Ve Leningrad'a bayağı yaklaştık. İnşallah savunma yapan birlik yoktur orada. Ona gelecek tur bakacağız. Smolensk cephesi. Panzer Gruppe iki. Senin yakıtın yok. Yakıtı olan birliğimiz Panzer Gruppe üç. Şimdi bunlar bir dalsın. Ve yine hiçbir zayiat veremesin Sovyetler. dokuzuncu ordumuz yine saldırı yapması lazım ama mermisi yok. Yani dokuzuncu orduya bir saldırı yaptık arkadaşlar ve biz zayiat verdik. Sovyetler zayiat vermedi. dördüncü ordunun durumu iyi gözüküyor. Yine mermileri yok. Şöyle bir deneyelim. Çok az bir zayiat verdirebildik. Ya artık şöyle bir sorun var. Şu merkezde Sovyetler o kadar güçlendi ki destek vere vere. Oraya siper kaza kaza merkeze hiç ilerleme şansımız bile yok şu anda. Benim buraya da ilerleyebilmek için bu birlikleri geriye çekip hani rezerv edip ondan sonrasında bayağı dinlendirip öyle falan saldırtmam lazım herhalde. Ya da başka yerden destek isteyeceğiz de dinlendirmeye de işe yaramaz. Çünkü şu anda bu adamların dinlenmeye ihtiyacı yok zaten. Kanatları açıkta falan önemli debufflar değil saldırı yaparken. Harbiden hiçbir yorgun değil ama kazanamıyoruz. Çok güçlü oldu Sovyetler orada. Neyse ya. Kiev. Kiev'de Sovyetler bize saldırmış. Kendi kendilerine zayiat vermişler. bir, iki, üç puan kalp kaybetmişler. Bizim birlikler de yorgun ama. Burada Kiev'e kanatları açıkta olan üç tane Sovyet kolordu tümeni var. Şey diyecektim, bu birlikleri rezervde bekletsek mi diyecektim ama saldırmak zorundayız bu kadar açıklıkları varken. altıncı ordu bir dal. Çok güzel. Şimdi kanatları açıkta olduğu için bir tane tümeni yakalayıp yok edebildiler. Pardon, kolorduyu. Bunun dışında saldırı yapabilecek kim var? on yedinci orduyu rezerve göndermiştik. Şimdi saldırısını istemiyorum o yüzden. Slovaklar büyük ihtimal yenemez kimseyi. Ee, S S tümeni var. Ukrayna tümeni var. altıncı ordu bir daha saldıracak mecburen. Ve bir daha yok ettiler ama zayiat da verdiler.
Şöyle yapalım. on yedinci orduyu rezerve göndermiştik. on yedinci orduyu arkadaşlar ben refit edeceğim. Refit şey demek. Zayiatlarını vesaire geri alacaklar. Ondan sonrasında bunları cepheye göndereceğim. Ve saldırtacağım. Yani bir ordu şey yaptırdık ama tam güç hale getirip cepheye göndermiş olduk. Bunu yapmayı istiyordum çünkü diğer birlikleri geriye çekmemiz gerekebilir. Yani bu altıncı orduyu biraz dinlendirmek istiyorum artık. Ondan sonrasında bu tümen kim bilmiyorum ama bunları da geriye çekmemiz lazım büyük ihtimal. Motorisiyert diyor. Büyük ihtimal şey oldu. Bizim burada bir tane tank ordumuz vardı ya, onlara Sovyetler saldırdılar ve parçalandı. O yüzden böyle üç parça olarak gözüküyor. Bunları da geriye çekersek birleştirebiliyor olmamız lazım. Şimdi Romanya cephesi gene eşit. Yani on birinci ordu bakayım ne yapacaksınız. on birinci ordu saldırdı. üç tank kaybetti. Sovyetler hiçbir şey kaybetmedi. Allah'ım yarabbim ya. Abi burada bile kazanamıyoruz artık. Ne yapayım? Bunu da rezerve göndersem ayrı dert, göndermesem ayrı dert. İkinci Roman kolordusu. Sen saldır. Organizasyon kaybettiler sadece. Yani hiçbir şey yapabileceğimiz şey yok. on birinci orduyu ben rezerve göndereceğim. Gelecek tur ziyanlarını asker verip öyle göndereceğiz. Yani refit edeceğiz. Çok saçma bir hal aldı cephe ya. Finlandiyalılar ne yapıyor? Finlandiyalılar aslında Sovyetler saldırmış ve direnmişler. Biz şöyle bombalasak falan belki ilerlerler. Bir deneyeyim. Bir saldırı. Helal olsun, Sovyetleri paketlediler ama bir daha saldırı yapacak şeyleri yok. Puanları yok. O yüzden böyle kaldık. Yani iğrenç bir hal aldı cephe ya. Her yerde öyle kaldık. Neyse arkadaşlar ben bu turu, bu bölümü böyle bitireyim. Yani ne yapacağıma dair açıkçası <laughs> fikriniz, fikriniz varsa yazabilirsiniz diyeceğim de. Yapabileceğimiz çok fazla bir şey var mı ki? Bu askerleri ben şimdi kuzeyden asker çekeyim, merkeze göndereyim, merkezi yenelim desek bir işe yarayacak mı zannetmiyorum. Merkezde biraz şey yapacağız herhalde artık. Sovyetleri toplarla vurmaya çalışacağız. Hava bombardımanlarıyla vurmaya çalışacağız. Öyle geçmeye çalışacağız. Başka hiçbir fikrim kalmadı. Çünkü merkeze gönderebileceğimiz merkezdekilerden daha güçlü askerimiz yok. Güney desek hani Kiev'i büyük ihtimal alabiliriz ya. Çünkü kanatları açıkta olan kolorduları yok ettik ya. Alma şansımız olacak ama gene bu da bir iki tur sürecek. Kiev düştükten sonra şöyle geriye doğru Stalingrad'a doğru nasıl gideceğiz? Devasa mesafeyi nasıl kapatacağız? Hiç bilmiyorum.
Estonya cephesini tamamen unuttum zaten. Estonya umurumda değil. Oraya başka zaman bakarız. Ama Leningrad'ı düşürebilirsek gelecek tur. Bir, yani bir kıyamet kopmazsa o zaman belki toparlayabiliriz durumu. E, savaşlarda çok az zayiat verip çok az ilerliyoruz. Bizim için şu anda en büyük sorun bu bence. İnsanlara fazla değer veriyoruz. <laughs> O yüzden de ilerleyemiyoruz. Bir de çok kolay mermimiz bitiyor. Onun keşke daha çok çözümü olsaydı bizde. Neyse. Benim diyeceklerim arkadaşlar bu kadardı. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.